Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Dostlar, hepinize yine Sakarya sabahından, Kent Park'tan selamlar. Evet, bu sefer karşımızda Kawasaki Z iki yüz elli S L ile birlikteyiz. iki bin on altı model, iki bin on sekiz trafik çıkışlı arkadaşlar. Ee, sekiz bin küsür kilometrelerde küçük bir canavar. Dedim ki bunun tanıtım yapmaya gerek yok. Sizlere bir her zamanki yaptığımız gibi bir ilk izlenim, ilk hissiyat. Ee, bu motoru alma düşünenler için en azından biz de bir fikir katalım diye çekmeyi düşündüğüm bir video olacak arkadaşlar. Özellikle daha çok sizlere, e, kullanım esnasındaki hissiyatlarımı da, e, kask kameramdan paylaşmaya çalışacağım. Şöyle isterseniz yakından bir motora bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yine Kawasaki'nin orijinal yeşil o can alıcı rengi. Motor bu arada arkadaşlar kazasız belasız ilk sahibinden aldım. Önde görmüş olduğunuz gibi çift pistonlu bir kaliper. on yedi jant ön arka lastiklerimiz arkadaşlar, jantlarımız. Ee, kabaca özelliklerinden bahsedeyim size. Motorumuz arkadaşlar iki yüz kırk dokuz C C tek silindir. Enjeksiyonlu, altı ileri şanzımana sahip. Ee, yirmi dokuz beygir gücünde, yirmi iki nokta dokuzda Newton metre güç üretiyor olması lazım. Egzoz, şöyle göstereyim tasarımını. Ne çok büyük ne çok küçük. Güzel. Zaten, e, işçiliğinden bahsedecek olursam malzemenin arkadaşlar koltuklarından, malzeme kalitesinden, elciklerinden, aynalarındaki plastiklerin kalitesine kadar Kawasaki yine kendisini göstermiş diyebilirim. Evet arkadaşlar, motorumuz on bir litrelik bir yakıt deposuna sahip. Çok güzel, yüksek bir depo arkadaşlar. Motor, şöyle söyleyeyim, küçük bir motor. Ee, yüz kırk dokuz kilo civarı arkadaşlar ağırlığı var motorumuzun. Şöyle kastan da ön cepheden de size arkadaşlar motorun şeyini göstereyim. Şu cepheden de bakalım. Yani tasarımı yine klasik bir Kawasaki. Bu motoru şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, kullanım hissiyatlarını sürerken söyleyeceğim ama özetle şunu söyleyebilirim. Hem tasarım hem kullanım olarak biliyorsunuz bir önce bende Kawasaki Versys altı yüz elli vardı. Yani altı yüz ellinin sanki küçük bir versiyonu yapmışlar gibi bana hissettirdi. Dilerseniz çok da lafı uzatmadan diğer hissiyatlarımı motoru kullanım esnasında sizlere paylaşmaya çalışalım. Hadi hep birlikte sürüş esnasına geçelim.
Evet arkadaşlar, motora ilk bindiğimdeki hissiyatımı söyleyeyim sizlere. Ayağım benim arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz gibi şu an tam olarak yere basıyor. E, boyum arkadaşlar bir yetmiş bir, ona göre değerlendirin siz. Yani bir nevi yetmiş sekiz santim olması lazım sele yüksekliği. Motora bindiğinizde gerçekten hafifliğini hissediyorsunuz. Kesinlikle özellikle yeni başlayanlar için e, bu noktada sizlere katkı sağlayacaktır. Kontağımızı açalım arkadaşlar. Solda dijital bir yakıt göstergesi, üstte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dijital bir devir göstergesi, on iki bin devre kadar çıkıyor. Yine dijital bir hız göstergesi arkadaşlar. Saati gösteriyor. Toplam kilometre. Bir de trip bir, trip iki var arkadaşlar. Trip A, trip B. Görmüş olduğunuz gibi başka da bir şey yok. Haydi bakalım şimdi sürüş esnasındaki hissiyatlarımızı sizlere paylaşalım. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Bak abi, ivmelenmesine bak bak. Çok iyi gidiyor ya. Çok tatlı yani. Ben küçük, sıkı, bastım mı kaçar, bastım mı duran bir motorum diyor. Görüyor musun abi bak. Mükemmel ya. Da ben niye buradan girdim ya? Yanlış yaptım. Neyse hadi buradan gidelim. Şöyle arkadaşlar size Kaynarca otobanına sokacağım da. Bak abi frenleri görüyor musun? Mükemmel yapışıyor. Ya bu motorun ivmelenmesiyle özellikle frenlemesine bayıldım. Arkadaşlar motorun üzerinde Dunlop lastikler var. İyi olduğunu söyleyebilirim. Bu arada arkadaşlar aldığım kişi öğretmen. kırk beş yaşında. Dolayısıyla genç motoru değil. Bak abi ivmelenmeye bak bak. Bak abi frenleme bak bak bak. Bak hemen ben duruyorum diyor ya. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Motorun bu milimetrik gaz tepkimesi var ya, ben buna çok bakarım. Mesela M T yirmi beşte bu mükemmeldir. Çift silindir makinalarda ve büyük C C makinalarda. Bunda da aynı şekilde çok iyi. Bak mesela şu an üçüncü viteste gidiyorum. Devir üç binlerde motor gayet iyi. Bak dörde atayım hatta. Şu an dörtle gidiyorum. Yine stabil. Görüyor musun abi? Basıyorum. Toparlıyor. Görüyor musun abi? Bak. Bak abi basıyorum duruyor. Bak. Daha dokunmamla bir sanki A B S'li motor gibi direkt devreye giriyor. Bir de çok tatlı bir kesicisi var. Onu da dinleteyim size. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı. Ya bu makine var ya, tam oynamalık. Çok güzel yatıyor. Bak abi şimdi ivmelenmesine bak bak. Motor durduramıyorum ya, durduramıyorum.
Bak abi. Görüyor musun? Kafa kaldırıyor. Ya var ya, stres atmak istiyorsan arkadaşlar Kawasaki sahibi olacaksınız. Bak abi şu an beşle gidiyorum bak. Bak beşinci vites. Farkında mısın? Ya çok iyi ya. Demin lafım yarım kaldı. Ben muhtemelen gazlamaktan sizlere motordan bahsedemeyeceğim. Bak abi çok milimetrik hareketler yapıyorum gazla, gaz kolunda. Motor da bana milimetrik tepki veriyor, böyle brrr, brrr yapmıyor. Kesinlikle böyle seni stabil şekilde de götürebilirim diyor. Büyük C C motorlar gibi. Seni basmaya meylettiriyor bu motor. Görüyor musun abi? Abi yok böyle bir şey ya. Bak yok böyle bir şey. Çok tatlı ya. Küçük bir oyun makinesi. Bak abi. Yani Kawasaki mühendisleri bunu öyle bir yapmış ki abi tek elle bile sürüyorum mesela yüksek hızlarda ya bir kafa sallama. Motor o kadar bütünleşik. Hani dediklerine göre e, fabrikanın kafes şase yapmışlar. Kullanımı böyle pratik, seri, böyle kalıp gibi makine olsun demişler. Gerçekten kalıp gibi bir makina. Motor diyor ki sen bas birader, ben hemen yüz otuz yüz yirmi ben orada hazırım zaten diyor. Titreşim klasik Kawasaki, çok az böyle bir o da gücün vermiş olduğu bir titreşim var arkadaşlar ama çok stabil. Sanki kaydırma debriyaj vermiş gibi arkadaşlar. Bak abi.
Throw your hands up if you with it. Drop it.
Görüyor musun abi bak. Motor sana bu güveni veriyor. Gir çık aralara. Görüyor musun abi? Çok iyi ya. Çok tatlı bir kesicisi var ya. <laughs> Yani bu motoru ben size nasıl anlatabilirim ya? Bakın söylüyorum, şu motoru öldüren arkadaşlara sesleniyorum. Kawasaki kalitesi, işçilik, pratiklik, güç. Ya şu motor var ya, gerçekten belli bir süre sizi hız, tutkusu olarak, güç olarak uzun bir süresi idare eder. Büyük C C'ye geçmesi ihtiyaç bırakmaz. Bak şimdi alt vitese attım. Sanki böyle çık çık diye ses gelmesi lazım, hiç yok. Şöyle biraz basalım bakalım.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell?
Or are you thinking them as well?
yüz kırk.
Oh, when I'm lonely, all the corners of my mind start racing.
Çok rüzgar var, çok.
Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase them.
yüz kırk beş, yüz kırk altı,
But when you hold me, in the fantasy it's so convincing.
yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz elli.
I shouldn't think the things I'm thinking, but now I've gone and let them sink in.
<laughs> yüz elli. Yavrum benim be. Yeter. Yeter. Bak abi bak. Bak. Bak kendime bak. Bak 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 durdum bak. Daha körüklemiyorum ha. Abi.
Thoughts about
Bu motoru benden alacak arkadaş. Bunu izle de al. Neymiş efendim, bunun piyasası yokmuş. Yerin piyasasını ya. Şu güzelliğe bak ya. Zaten bunu çeken arkadaşlar var bu motoru. Bu motor derken Kawasaki Z iki yüz elli S L arkadaşlar. Herkesin ilk dediği şey şu. Bu ne ya, küçük bir canavar diyor herkes. Ya sesiyle, gidişiyle, daha bunun egzoz bile yok. Açılmamış bir motor. yüz elliyi gördük. Tek silindir ya. Arkadaşlar üç önceki motorum M T yirmi beşti. iki bin beş yüz kilometrede. Bilenler biliyor. Paylaşmadım bunu. Ben onda yüz kırk beşi daha geçemedim ya. O da açılmamış motordu. Yoksa biliyorsunuz M T yirmi beşi kıyaslama yapmıyorum asla. Bak abi devre bak. üç bin devirle gidiyorum. Stabil. Yani şehir içinde mi kullanacaksın? Uzun yola mı gideceksin? Bak bu motorla yüz yirmi kilometre hızla yüz otuz yüz yirmi çok stabil, yorulmadan gidersin. Çünkü motor çok uzun boylu, çok ağır şan bir adam değilsen, ben bir yetmiş bir boyundayım. yetmiş sekiz kiloyum arkadaşlar. Mesela bu motor bana böyle tam kıvamında. Neden? Ya abi ben her zaman söylüyorum. Motor kullanacaksan motora hakim olmak zorundasın. Ya da ağır motor kullanacaksan, yüksek motor kullanacaksan da tecrübe kullanıyor. Şurada bir egzoz dinleteyim sizlere. Sese bak. Abi çok iyi ya. Yani arkadaşlar gidonun hissiyatı, motorun gidişi, sürüş pozisyonu. Ben diyordum ki bu motoru kullandığımda çok yorulurum. Yani böyle agresif bir sürüşü var. M T'den bile sanki böyle daha agresif bir sürüş var hissettiriyor. Ya arkadaş yok öyle bir şey ya. Böyle mini mini bakıyorsun küçük makina. Hani eksisi olarak. Karşıdan bakıyorsun cüssesi yok. Küçük böyle. Ana böyle minik bayanların kullanacağı motor gibi. Abi öyle değil. Abi öyle değil. Tepesine bir biniyorsun. İçinde bir canavar var. Bak abi vitesleri görüyor musun? Sesi bile gelmiyor size muhtemelen. Çıtır çıtır. Ya bu kadar yumuşak olamaz ya. Bir de şöyle size ivmelenmesini göstereyim. Bak abi.
about you, they get worse when I'm Without you, does that mean that
Ya daha ne olsun, bak direkt yüz.
I'm as well?
Direkt yüz.
When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that
Bence bu motorla piste git, piste. Bak o kadar zevkli. Yanlış hatırlıyor olabilirim, sanki bunun da biraz pist motoru olduğunu da söylüyorlar. Yani pistte antrenman motoru. Oyna bununla, oyna. Ben uzun zamandır bu şekilde stabil hem gidebilen hem de durabilen bir motor kullanmadım arkadaşlar. Bu motoru alacak arkadaşlara fikir olsun diye çekmiştim. Net söylüyorum bakın. Net söylüyorum. Benim yorumum niye önemli? Arkadaşlar bu benim hemen hemen kullanmış olduğum, tecrübe ettiğim otuzuncu motor. Bir tek altı yüz elli C C Kawasaki Versys hariç hemen hemen hepsi iki yüz elli C C civarları. iki yüz iki yüz elli C C, R S iki yüzler, C B R iki yüz elliler, C B iki yüz elli R'lar, M T yirmi beşler, Pulsarlar, ne onun ismi C F motorlar. Hemen hemen hepsini kullandım, sahibi oldum. Yani gerçekten Kawasaki bu işi yapıyor. Gerçekten yapıyor arkadaşlar. Hakkını veriyor size. Özetle bu motor yeni başlayanların, bu motor ben çok cüsseli değilim diyenlerin, bu motor abi ben hızı seviyorum, Apache'yi seviyorum diyenlerin, bu motor hem gitsin hem dursun diyenlerin, bu motor abi kaliteyi ucuza binmek istiyorum diyenlerin. Bakın ben bunu şu an satsam satsam elli elli beşten aşağı vermem. Bak vermem. Abi şu an iki bin on altı iki bin on yedi M T yirmi beş, R yirmi beş yetmiş seksen milyar oldu. Bak yetmiş seksen milyar oldu. Amcaoğlu eziyordum ben az kalsın ha. Dolayısıyla bu motoru ben hem kaliteye bineyim, hem güce bineyim, hem böyle beni uzun ömürlü götürsün, masraf açmasın, bloğu sağlam olsun diyenlerin alacağı, hem de harbi bindiğimde de yanlış anlama bu Kawasaki deyip de böyle milletin ooo Kawasaki'ye binen dinlerin, bak abi arka kaydırıyor be. Daha ne olsun ya, bak abi görüyor musun? Ya bu motorla var ya, ben konuşamam ki arkadaşlar. Konuşamıyorum ben. Benim motor konuşturmuyor. Ben de gazla diyor, gazla. Yani motora her bindiğinde zevk almak isteyenlerin alacağı bir motor. Kaçırmayacağı bir motor. Kaçırmayın. Böyle temiz bulursanız daha kaç bin? sekiz bin sekiz yüz kilometrede kaçırmayın. Net söylüyorum bakın. M T yirmi beş, R yirmi beşlere binmiş bir adam olarak söylüyorum bunu. Tabii ki doksan yüz milyon varsa git onlara, çift silindir sonuçta ve piyasası var. Abi bunun da meraklısı var be, yanlış anlama be. Meraklısı var be. Kawasaki kalitesi yeter. Evet arkadaşlar, dokuz yüz on abonemiz var şu an için. Hiç kimseye abone olun demiyorum. Videonun başında ne olur bana abone olun, bana destek olun demiyorum. Sevmiyorum. Sanki videomu böyle murdaratmış gibi oluyorum.
Zorla insanları kanala abone çek değilim. O yüzden şu anki beni izleyen dokuz yüz on aboneye teker teker teşekkür ediyorum. Onlar benim ilmik ilmik dokumuş olduğum üyeler. Yani ben demeden kendileri üye olmuş samimi insanlar. Ve şu anda videolarımın çoğunluğunu abone olmayanlar izliyor. Onlardan da küçük bir ricam var. Abone olursanız arkadaşlar şu bin abone artık geçmek istiyorum. Yani artık binli rakamları geçelim. İzlenme süresinde sıkıntımız yok ama abone sayısında sıkıntımız var. Benim bundan varıp da bir gelir elde edecek bir durumum yok. Ama sadece beni mutlu eder diye düşünüyorum. Zorla olun demiyorum. Beğeniyorsan, benim bu videom bunu hak ediyorsa, benden bir şey kattıysan beğenmek, abone olmak arkadaşlar ücretsiz. Size bir kusuru yok diyorum. Gazlayarak bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kalın sağlıcakla.
I get dirty thoughts about you. They
Arkadaşlar ben normalde bu videoyu bitirdim ama bitiremiyorum. Bitiremiyorum. Bir de bu motoru niye alacağım biliyor musun arkadaş bu fiyata? kırka, elliye, otuz beşe var. yirmi beşe bile var ama gerek yok. Kazalı almayın arkadaşlar. Yani bu motorun temizi şu an zaten bir tek Türkiye'de bende var galiba. Bakmıştım internete. Abi yanlış anlamayın yani bajajlar, pulsarlar olmuş şu an. Geçen gördüm daha iki bin yirmi model. Bakın üç tane elinden N S iki yüz A B S geçti. Her şey aynı. Sadece iki bin yirmi birde rengi değiştirdiler. Euro beş yaptılar. Euro dört. Ya arkadaşlar kalite kalite. Bir defa kronik sorunu yok bu namussuzların. Biliyorsunuz Kawasaki, Suzuki uzun ömürlü verimli motorlar yapıyorlar. Adamlar hem bassın hem de kaliteyi görsünler diyorlar. Uğraşmasın diyorlar. Bu video bitmeyecek, ben söyleyeyim size. Ben ne zaman eve geleceğim bu video bitecek gibi gözüküyor. Neyse hadi tekrar sonlandıralım arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, ben video açık tutayım. Allah korusun bir şey bir şey olur. Bak dava eder.